Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda siz değerli izleyicilerime bilgisayarınızın 64 bit mi 32 bit mi olduğuna bakmayı göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Hemen videomuza geçelim. Bu işlem için bilgisayarıma gelmemiz gerekiyor. Bilgisayarım klasörünün üzerine gelip ters tuş yapıyoruz ve burada özellikler oluyor arkadaşlar. Ben Windows 11 kullandığım için şuradan diğer seçenekleri göster kısmına tıklatmam gerekiyor. Siz de Windows 11 kullanıyorsanız bu şekilde diğer seçenekleri gösterin, üzerine tıklatın. Daha sonrasında böyle bir panel geliyor. Tüm Windows sürümlerinde burası aynı şekilde. Windows 11 kullanmıyorsanız burası direktmen açılacaktır. Buradan özelliklere tıklatıyorsunuz. Daha sonrasında karşınıza böyle bir panel geliyor. Buradan sistem türünüzü, işlemcinizi vesaire görebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi sistem türü kısmında bilgisayarımızın kaç bit olduğu yazıyor. Burada benim bilgisayarım 64 bit olduğu için 64 bit işletim sistemi x64 tabanlı işlemci diyor. Sizde 32 bit işletim sistemi x86 tabanlı işlemci diyebilir. Eğer burada 64 diyorsa bilgisayarınız 64 bittir. Eğer 86 veya 32 diyorsa bilgisayarınız 32 bittir. Şunu da açıklamış olayım. Eğer şu an bir Windows ISO dosyası indirmek için bu videoyu izliyorsanız indirmek istediğiniz versiyon için buraya bakmanız gerekiyor. Yani x64 tabanlı işlemci yazan kısma bakmanız gerekiyor. Orada 86 veya 32 yazıyorsa 32 bit indirmeniz gerekiyor. 64 yazıyorsa 64 bit indirmeniz gerekiyor. Birinci kısımda yazan 64 bit işletim sistemi ise tamamen bizim kurduğumuz işletim sistemi. Eğer 32 bit kurarsak burada 32 bit yazacaktır. 64 kurarsak 64 yazacaktır. Biz bilgisayarımızın bitini öğrenmek istiyorsak ikinci kısma bakmamız gerekecek. Umarım videom sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.